Da number one köfte, barbekü chicken, kokoreç zaten mevcut yani elimizde vanımız var, yürüyen dükkanımız var yani. Tamam mı? Bununla zaten herkes bir yerler kapıp çok güzel paralar kazanıyor. Tabii ki benim sayın Adanalı abim, Adanalı abim, girişken Türk kardeşim veyahut hemşerim, tamam mı? Van'ı yanaştırdıktan sonra bakın şimdi neler oluyor. Şimdi arkadaşlar, number one never change. Please don't forget. Hemen şuradan kokoreç tabelasından iniyorum böyle aşağı. Lütfen Türkçe, Kürtçe, artık İngilizce ne varsa okuyun. Number one Kokoreç, tantuni and köfte dükkanı ginan. Bak şimdi arkadaşlar, hemen şimdi şurayı göstereceğim size. Kokoreç, köfte ve tantuni. Şimdi girişken abim vanı park ettikten sonra bir de önüne böyle çardağını yapmış, tamam mı? Kendi dükkanının önüne, yani burayı e, haftalık, aylık, senelik örnek diyorum. Böyle müsait yerleri kiralayıp adam parkını yapıp iş yapanlar da var. Kendi dükkanının önüne böyle yapmış. Üçü bir arada var ya arkadaşlar, test edenler bilir. Şimdi bunun üçü de bir arada. Tantuni isteyen tantuni yiyor, köfte isteyen köfte yiyor. Kokoreç isteyen de kokoreç yiyor. Şimdi o kadar orijinal bir şey ki hemen geliyorum böyle menüye, tamam mı? O kadar orijinal bir şey ki yaklaşıyorum. Okuyun siz bu arada, zamanınızı kaybetmeyin. Gördüğünüz gibi menümüz burası. Şimdi o kadar enteresan bir durum ki yani film gibi. Anlatabiliyor muyum efendim? Yapıyor. Hemen şimdi giriyoruz içeriye. Hadi zamanımızı kaybetmeden pişirelim, biz size gösterelim şurayı. Evet efendim. İko G üç G B'den selamlar, saygılar. Tamam mı? Londra'nın tam göbeği Pondersent'ten önce. Ee, evet. Önce Notting Hill bas garajı trafik ışıklarının tam karşısında, Boundary Pub'ın tam karşısında göreceksiniz. Böyle nezih güzel bir yerimiz var. Burada gerçekten lezzet yani diyarı, lezzet müzesi. Böyle enine boyuna bakın abicim dükkanımızın. Şimdi abim köfteleri atıyor. Tamam mı? İnşallah ilerleyen saatlerde her şeyimizi göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi etlerimiz atıldı. Bir porsiyonda böyle beş tane köftemiz var. Hemen ekmeğini de attı abim yanına. Salatasını falan.
Evet. Efendim cızıltıyı duyuyorsunuz. Cız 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 etler pişiyor şu anda, köfteler. Yani kokusu gerçekten darmadağın eder. Yani yemesini artık siz bilirsiniz. Buradayız değil mi efendim?
Buradayız.
Evet, ustam bu anda e, şeyini hazırlıyor. Salatasını işte içine girecek maydanozunu. Soğan girecek, domates girecek falan. Pişiyor efendim. Bir daha cızıltısını lütfen. Ustam bir dakika durar mısın? Duyuyor musunuz cızıltısını? <laughs> Aman. Arkadaşlarım şu anda tam yiyişe hazır, tamam mı? Hemen ben kendime çevir. Size bakacaksınız. Abim bana sunuyor şimdi. Allah razı olsun abicim benim. Abi istersen sen şu kamerayı bak bana böyle tut, tamam mı? Sana zahmet. <laughs> Özür diliyorum. Abimi kırmamak için arkadaşlar. Hemen bak böyle bir parça alacağım. Ağzım yanarsa da yansın. Allah şahidim olsun. Yani ağzına alır almaz yani kokusu domatesin gerçekten diyorum. Yani organiktir bence. Domatesten bile insanı böyle çekiyor. Hemen ben bunu böyle yiye duracağım arkadaşlar. Tam önündeyiz.
Hani komentler atıyordunuz. Et al, güzel pişir. Yiyince de bizden muhabbet et. Şimdi sağ olsun benim Adanalı abim pişirdi. Tamam mı? Çektik işte şu ana kadar her şeyini. Allah için çok güzel olmuş. Yani Londra'da böyle bir yemek gerçekten bulamazsınız. Yani sulu yemek falan değil. Burada üç çeşit şey yapılıyor. Köfte, kokoreç ve tantuni. Şimdi hemen geçeceğiz next sana. Kapatıyorum arkadaşlarım. Bay bay. Efendim şimdi köfteden sonra şimdi kokoreçe başladık. Allah razı olsun ustam böyle yine cızırlatıyor. Ekmeği de hemen yanında gördüğünüz gibi. Ustacığım çevirecek misin sayın ustam? Evet. Koku gerçekten yine aynı. Tabii kokoreçin bilirsiniz yani köfteden daha bir şey. Ee, etkili bir kokusu var diyebilirim. Çok güzel vallahi. Allah razı olsun. Londra'ya bak böyle abilerim gelmiş. Kokoreçine kadar getirmiş yani. Bu adamlar olmasa biz burada gerçekten ya it eti yerdik, ya at eti yerdik değil mi abicim? Ya köpek eti yerdik. Ne bileyim ben. Yani kokoreçimize kadar buraya gelmiş. Helal pişiyor. Bizim töremize, bizim şeyimize göre ne bileyim baharatı koyuluyor. Ekmeği bilmem neyi. Burada işte arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Yine ekmeğin arasına Taksim, Taksim'i bilirsiniz. Galata Köprüsü'nün altını. Orada yapılıyormuş gibi şey yapın kardeşlerim. O style yani böyle. Allah razı olsun abim pişirdi ve ekmeğin içine alıyoruz şimdi efendim. Efendim tüm hızımızla kokoreçi şey yapıyoruz, pişiriyoruz. Sağ olsun ustam böyle. Evet. Gördüğünüz gibi sayın arkadaşlarım ekmek de korkunç. Evet. Arkadaşlar kokoreç Londra'da da var yani bir tek Türkiye'de yok. Evet hazır şimdi ekmek arasına. Evet şu anda kesiliyor kokoreçimiz. Evet.
Crispy yani çok güzel kızardı. Evet. Keşke siz de burada olsaydınız. Yani sizlere ısmarlardık da yani fark etmez değil mi efendim? Yani testine baksınlar. Hepimiz birer lokma yerdik yani. Yani şart değil bir porsiyon yemek. Gerçekten çok orijinal. Evet. Gördüğünüz gibi baharatını döküyor Sayın Ustam.
Çok ufak bir pul biber.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi. Abi ekmeği bana bir çevir abi, içini güzel bir. Yok, elece bana çevir. Diğer. Ha. Evet, gördüğünüz gibi abicim kokoreçimiz hazır. Evet efendim, şu anda tantunideyiz. Sıra tantuni'de efendim. Gördüğünüz gibi abim sosunu döktü. Ondan sonra yağını. Hemen etlerimiz geliyor. Ustam şimdiden eline sağlık. Allah senden razı olsun. Şu Londra'nın göbeğine böyle bir servis. Yani e, gerçekten her taraf dönerci dolu. Her taraf kebapçı dolu. Yani böyle tantuni. Yanına kardeşlerim köfte, kokoreç. Yemin ederim yani takdir edilecek insanlar. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda tantuni pişiyor. Bu kör gözümle ben görmüyorum. Siz görürsünüz mü? Bana yazın lütfen. <laughs> Evet, tantunimiz şu anda kızarıyor efendim. Ustam ekmeklerini attı üzerine, işte yağlandırıyorlar falan. Ve bu arada bu müessese bizim eve çok yakın. Gelişimi gördünüz, başlangıcını gördünüz eminim filmin. Ee, benim için gerçekten zevktir yani burada gelip ustamın yaptığı yemekleri çekmek, tanıtmak, ne bileyim ben reklamını yapmak. Ee, müşteri lazım yani bize. Burada herhalde burada evcilik oynamak için açılmamış bu dükkan. Allah razı olsun, emek veriliyor. Kolay değil yani. yüzde yüz helal. Ondan sonra şeyleri, porsiyonları da zaten gördünüz yani. Gerçekten doyurucu, çok büyük. Zaten İngiltere'de bütün yerlerde doyurucu çok oluyor da. Türkiye gibi yani böyle iki tane, üç tane, beş tane değil. Bu arada ustam soğanını falan getirdi işte, maydanozunu. Hemen ben o tarafa geçeceğim. Evet. Tantunimiz pişerken şu anda işte soğanımız içine girecek, maydanozu falan işte abim hazırlıyor.
Efendim burası Hertford Road'da hemen Notting Hill trafik ışıklarının tam karşısında, yani Boundary Pub'ı bilemeyen olamaz. Burası kokoreç dünyası, yemek dünyası, yani tantuni, köfte. Sabah kaçta açılıyor ustam? Öğlen pardon. on iki Kaçtan sonra?
İkiden sonra. İkide. İkide.
Kaçta kapatıyoruz ustam? Saat ikide açılıyor arkadaşlarım bu arada.
Hafta içi on iki, hafta sonu bire kadar.
bire kadar. Arkadaşlarım lütfen buyurun. Allah razı olsun ustamdan. Evet. Salatamızı da koyduk. Hemen ben geçiyorum diğer tarafa. Şu anda tantunimiz hazır. Salatası giriyor içerisine. Yani salatası dediğim soğanı, maydanozu. Evet. Tuzunu döküyor ustam sağ olsun. Eline sağlık sayın ustam benim. Evet arkadaşlar, hemen sarılmaya, take away olmaya hazır efendim. Hepinizi bekleriz. Lütfen kaçın kaçın gelin. Buradayız efendim her gün. Haftanın yedi günü açığız. Tamam mı? Evet, gördüğünüz gibi pakete geçti efendim. Hemen kapatıyorum burayı. Evet sayın watcherlarım, şu anda sıra tantuni'de. Üçü bir arada olur mu olmaz mı düşünmenize gerek yok. Oldu bile. Yani köfteden sonra biliyorsunuz kokoreçi yedik. Kokoreçten sonra da şimdi de tantuni'de sıra. Allah razı olsun abimden. Arkadaşlar şimdi çıktım şeyden, kokoreççiden. Gördüğünüz gibi bir de bak böyle, yani hepsini yiyemedim. Pakette burada şeyler, ambalajlar büyük oluyor gerçekten. Bir de böyle bir take away aldım şunun yanına. Adam üçünü bir arada götürüyor. Helal olsun yani. Ben de elimden geldiği kadar, yani aynı dili konuşuyoruz. Muhakkak e, yiyeceğimiz yiyeceklerden biridir yani. Tamam mı? Adam yapıyor. Ben de geldim böyle reklamını yapayım dedim. Ben beş altı aydır bu işi yapıyorum. Böyle bir insan beni çağırmış. Çağırmasa bile benim komşum, ben zaten o şekil geldim. Onun için ben komşum diye demiyorum. Hemen Hertford Road'da petrolün yanında. Adam üçünü bir arada yapıyor. Yani uğramanızı çok tavsiye ederim.
Boşuna buraya yatırım yapmıyor. Görüyorsunuz işte binayı. Bak hemen binaya da çeviriyorum. Görüyorsunuz binanın arkasını. Evet. Binanın bacasını görüyorsunuz. İşte buraya böyle bahçesinde yapacak adam güzel kafasına göre. Tantunici dükkanımız burada. Tamam mı? Yanında kokoreçi de var, köftesi de var. Sizlerin hepinizi bekleriz. Diyan sen mi? Bekleriz, bekleriz. Ay ağrınız alim, kurban olum ginan. Fiyatını miyatını da sormadık ama. Gerçi menüde gördünüz. Allah'a emanet olun. Kurban olun. Yarın manyak bir film atacağım yine inşallah. Görüyorsunuz değil mi? Ağaçları, yeşillikleri. Benim terledim böyle. Dükkanın tam güneşte karşısında bakın şimdi güneş içinde açacak. Nasıl görüyorsunuz bilmiyorum beni. Yeşilliklerin altında daha orijinal oluyor. Den sen mi? Londra'dan selamlar, saygılar hepinize. Kendinize iyi bakın. Kimseyle kavga etmeyin. Duyan sen mi? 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 Duyan sen mi?